Şu adam koşar mı? Oo, top bizde. Top bizde. Vur lan. Vur oğlum. Uf be. Offside değildir inşallah.
My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the
Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 110 yıllık tarihlerinde ilk defa Serie A'ya çıkan, yani İtalya 1. Ligi'ne çıkan Monza kulübünü rebuild yapacağız. 1912'de kurulan kulüp yıllardır alt liglerde mücadele ediyor ve geçen sezon en sonunda artık Serie A'ya çıkmaya başardı. Bu sezon Serie A'da yarışacaklar. Şu ana kadar yapmış oldukları güncel transferleri hemen hemen genelde yapmaya çalıştım. Kadroyu şimdi göstereceğim. Gerçi kadroda çok böyle bilindik bir isim yok. Kaleci haricinde kaleciyi de almışlar, Kranyo'yu. Buradan da anlıyoruz ki alt liglere tekrardan düşmeye hiç niyetleri yok. Bakalım biz Monza'yı kaç sezonda Avrupa'nın en büyüğü yapabileceğiz? Bunu göreceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuz başlasın. Takımın formatı 3-4-1-2. Kalecimiz tek, burada en güvendiğimiz bölge. 30 yaş ve üzeri 9 tane oyuncumuz var. Hatta bir tane sezon sonunda futbolu bırakacak 35 yaşında. 20 yaş altı 3 tane oyuncumuz var. Gençlere biraz fazla özen vermemişler ama biz gerekli yardımı yapacağız. Tabii ilk sezon transferimiz yok. İlk sezonu direkt atlayacağız. Bakalım ilk sezonda yeni gelen transferler neler yapabiliyor. Artık ondan sonrasında biz devreye gireceğiz ve onları Avrupa'nın en büyüğü yapmaya çalışacağız. Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışacağız. Yine de isterseniz şöyle bir kadroya göz atalım. Birisi santrafor, birisi OF. Gerçi bu mevki değişebilir ama şimdilik böyle. Marlon geldi Shakhtar Donetsk'ten yeni transfer. Burada da bir tane yeni oyuncu görüyorsunuz. Bizim Salford City kariyerinden hatırlayabilirsiniz. Warren Bondo. Bazı oyuncuları da getiremedim arkadaşlar. Çünkü birkaç tane oyuncuyu da alt liglerden almışlar. O yüzden oyuncular oyunda olmadığı için yapabildiğim kadarını genelini yaptım ama %80-90 büyük ihtimalle yapmışızdır. Şimdilik bu şekilde takımı bırakacağız. 3-1-4-2 dizilişimizi değiştirmeyeceğim. Buna göre transfer yapacağız. Bakalım ne kadar başarılı oluruz. Şimdi direkt sezon sonuna geçeceğiz. Bakalım ilk sezon sonunda ligde kaçıncı durumda olacağız onu da göreceğiz. Haydi bakalım sezon sonuna. Sezon sonuna geçmeden önce buradaki bütçemizi de göstermek istiyorum. Sıfır transfer bütçemiz var. Çünkü verilere göre zaten borçları varmış. O yüzden burayı sıfır olarak ayarladım. Altyapıdan da hiçbir oyuncuyu çıkarmayacağım. Ama transfer politikamız genelde İtalyan futbolcular üzerinden olacak. Ara ara serpiştiririz böyle değişiklikleri de. Sezon sonuna şimdi geçiyoruz. Birinci sezon sonunda 14. sıradayız arkadaşlar. Zaten yönetimin de bizden istediği ligi orta sıralarda bitirmemizdi. Onu yaptık. 14. sıradayız. Bu sezon şampiyon Roma olmuş. 2. Inter, 3. Juventus, 4. Atalanta, 5. Lazio, Milan 7. olmuş ilginç bir şekilde. Coppa İtalya'da var mıydık? Bakalım, yokmuşuz. Yani nerede öğrendik kim bilir. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi Manchester City'nin, Avrupa Ligi Liverpool'un ve Konferans Ligi Feyenoord'un olmuş arkadaşlar. Takımı bu şekilde şöyle bir göz atalım. Bence en çok göze çarpan defans almamız arkadaşlar. Seneye defans alacağız. Kalecimiz güzel. Burada sağ orta, sol orta. Bu adam burada oynamış galiba. Biz bu adamı niye başta koymadık ya? Şöyle burada oynamış olabilir bu adam. Ofansif orta sahamız var 80'lik. Neyse bunlara bakacağız. Şimdi gidelim. Gol kralında var mıydık onu bakalım. Gol kralında Atalanta'dan Muriel birinci olmuş. Bizden birisi Mancuso 13 gol atmış. Asist krallığında bizden Caprari var 11 asistle.
Bir de Pessina 6 asist. Gol yemeyen maçlarda sanıyorum ki biz yokuzdur. Evet, 25. sırada Cragno var arkadaşlar. 2 tane gol yemeyen maç çıkarmış. Harika. Caprari 15 gol 11 asist. Mancuso 14 gol 2 asist. Pessina 9 gol 6 asist ve Valotti 7 gol 4 asist. Diğerleri de ortalama seviyede katkı yapmışlar. Finansal olarak en değerli oyuncumuz kimmiş? 30 milyonla Sensi. 26 yaşındaki oyuncumuz bence daha gelişime açık. 85'i görür mü bilmiyorum, 26 yaşında. Pessina da 25 yaşında 80'lik. Güzel iki tane güzel oyuncumuz var. Üçüncü de kalecimiz 27 yaşında güzel. O da 83-84'ü bulur belki ilerleyen zamanlarda. Şimdi yeni sezona geçeceğiz. Transfer çalışmaları başlayalım. Bize önemli olan defans arkadaşlar. Defansı bir ayarlarsak ne kadar bütçemiz olacak onu da bilmiyoruz tabii ki. Yeni sezona geçelim. Bütçemizi kontrol edelim. Evet, ikinci sezona geldik. Önce bütçemizi göstereyim arkadaşlar. 28 milyon bütçemiz var. Takımdan gitmek isteyenler var. Yaşlılar var. Onları önce takımdan göndereceğiz. Sonra transferler yapacağız. Artık ne kadar İtalyan olur, ne kadar yabancı olur onlara bakacağız. Transferler başlasın. Biraz satışlarımız oldu. Şu anda 43 milyon paramız var. İlk başta 22 yaşında 75'lik bir stoper. İtalyan 10 milyon 500 değeri var. Bakalım onu 12 milyonla başlayalım. Verecekler mi? Çünkü biraz potansiyeli de var. 80 galiba potansiyeli. 82 de olabilir. 12 milyon 200 %15 pay dedi. Ne yapalım? Biz bu adamı satar mıyız ileride? %15 çıkarsak acaba 13.900'e çıktı. Biraz, biraz düş canım. Şöyle 12.800 desek ne dersiniz? Çok güzel. 12.800'e ilk başta gittik. 75'lik stoperimizi aldık. Hemen diğer stoperimize geçelim. İkinci stoperimiz de yine İtalyan ve Hellas Verona'dan ligimizden Nicola Casale, 74 reytingi var, 24 yaşında. Bize güzel katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şurada 9 milyon versek ne dersiniz? Paramız fazla yok. Biz gariban bir takımız yani, idare ediverin. 10 milyon diyelim, ne dersin? Yavaş yavaş düşüreceğiz. 10 milyonu aldık. Çok güzel oldu. İkinci stoperimizi de aldık. Evet, sağ orta sahaya tanıdık bir isim Yunus Akgün, Galatasaray'dan alacağız. 76 reytingi gelmiş. Şöyle bir 12 milyon desek vermezler normalde de bir deneyelim biz şansımızı. 17 milyon dediler. Oğlum zaten 17 milyon 500 serbest kalma bedeli var yani. Hayırdır? Galatasaray da bizi öpecek. 13 milyon diyelim. Madem 13, 12'ye vermediniz. O 13'e verdiler bizi. Vallahi ayakta alkışlayacaklardı yani. <laughs> Ayakta alkışlayacak. Çok güzel oldu. Hoş geldin Yunus Akgün. Evet, orta sahayı güçlendirmek adına satılan oyuncumuzun yerine yine İtalyan bir oyuncu Giulio Maguero Spezia'dan 12 milyon paramız kaldı. 9 milyon değeri var. Yine bir 9 milyonla başlayalım. Ne diyecekler acaba? Bizden oyuncu istiyorlar. Marlon'u zaten oğlum ben manyak mısınız ya? Takas çıkar. Tamam 10 milyon vereceğim, tamam. Al 10 milyon 350. Ne diyorsun? Bu adamı bana verin ya. Oh be, çok şükür. Paramız kalmadı ama bir tane çilek transferi yapacağız. Onu da nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar takımın son hali böyle. Şu anda 1 milyon civarında, 1,5 milyon civarında bir paramız var. Onu harcayabileceğimiz bir transfer yok zaten ama bir çilek transferi bir sene bizimle oynayacak. Ivan Perisic 33 yaşında, bir sene bizimle takılacak. Serbestlere düşmüş. 80 reytingle bize bu sene yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Böyle çok serbestlere dadanmak istemiyorum aslında ama tek sezonluk böyle yaşlı bir oyuncu bizim işimizi görür. Bu sezonluk bizi ligde üst sıralara doğru belki taşıyabilirdi hatta. 2 yıllık diyor. Karşı teklif 1 yıllık diyelim. Yani biz biraz daha gerçekçi olsun. Ne diyorsun? 76 bin diyor. Maaş işi diyor. Ben sana bir 50 bin, 55 bin vereyim. Teklifimizi gönderdik. 57 bin artı 165 bin. Tamam lan gel. Zaten bir yıllık sana transfer parası falan da vermedik. Hoş geldin Ivan Perisic.
Bakalım sol kanatta o, sağ kanatta Yunus, neler yapacağız? Takımımızı tekrar bir gözden geçirelim bakalım. Evet, sezonun başında takım bu şekilde. Bakalım ne kadar gelişme olacak. Bakalım ne kadar düşüşler olacak. İnşallah sakatlık da olmaz tabii ki. Bakalım ligi kaçıncı bitireceğiz? Avrupa biletini kazanabilecek miyiz? Haydi bakalım ikinci sezon sonuna geçiyoruz. Evet, ikinci sezon sonuna geldiğimizde biraz daha yukarılara çıkmışız arkadaşlar. Bu sezon 8. bitirmişiz. Çok güzel. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Bu sene herhalde idare etmişiz. 8. olmuşuz. Seneye artık ilk 4'e, ilk 5'e girmek gerekli bence. Kupa İtalya'ya bakalım. Burada son 16'da Napoli bizi 2-1 yenmiş. UEFA Süper Kupası Manchester City'nin, Şampiyonlar Ligi Chelsea'nin, Avrupa Kupası Atalanta'nın, Arsenal'de Konferans Ligi'ni almış arkadaşlar. Ligde gol kralı Leo olmuş Milan'dan. Bizden Perisic 16 gol atmış. Caprari de 15 gol atmış. Güzel. Asist kralına geldiğimizde Perisic 9 asistle, hatta Caprari de 9 asistle 3. sırayı paylaşmışlar. Gol yemeyen maçlarda bizden Cragno 8 tane gol yemeyen maçta 3. sıraya oturmuş. Takıma şöyle bir göz atalım. Perisic 77'ye kadar düşmüş. Bu niye eksi 1? Ha, bu adam oynamış burada. Tamam, sen şöyle gel. Abi bu genç adam niye oynamıyor anlamadım. 26, ben onu genç diye oraya koydum. Yunus Akgün 79'a gelmiş. Burada bir fazla bir değişiklik yok. Defansımız gelişiyor. Çok güzel. Cragno 82'ye gelmiş. Burada da zaten oynayan oynamayan belli. Kadro merkezine geliyoruz. İstatistik olarak 18 gol 9 asistle Perisic lider. Eksi 3'lük bir düşüş var. Pessina 15 gol 3 asist yapmış. Artı 2 gelişmiş. Gianluca Caprari 15 gol 10 asist. Mancuso santrafor 40 maçta 8 gol 1 asist. Yunus Akgün 4 gol 3 asist, biraz düşük kaldı. Yunus Akgün gelişecektir. 79 reytingi de geldi şu anda. Antrenman planlarını zaten ben düzenliyorum hepsinin. Değer olarak da en değerli oyuncumuz Sensi. Sensin. <laughs> Onu ya aklıma geldiyse. Pessina 33 milyon. Caprari de 25 milyon. Yunus Akgün en değerli 5. oyuncumuz. 23 milyon değeri var. Şimdi yeni sezona geçelim. Bakalım ne kadar bütçemiz var. Gitmesi gerekenleri gönderip hemen yeni transferlere geçeceğiz. Santrafor ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki sol orta saha Perisic düştüğüne göre oraya bir güzel bir adam almak lazım. 3. sezona geçelim. 3. sezon transferlerini hızlı bir şekilde bitirdim. Önce gidenleri göreceğiz. Bondo kiralandı, Somerivo satıldı, Valotti satıldı, Casale stoper gitmek istemiş. Niyeyse zaten oynuyordu. Herhalde maaştan dolayı. Onu da gönderdik. Antov gitti stoper yedeğimiz. Biz stoperimizi kiraladık. Yaşlı santraforumuzu sattık. Kalecimiz de bir oynamadığı için kiralanmak istemişti. Onu da kiraladık. Defansif orta sahamızı satamadık, kiraladık. Ve bu senenin çileği arkadaşlar Merih Demiral defansımızın ortasına yerleşti. Atalanta'dan geldi. Sol orta sahaya Angel Gomez 10 milyonu aldık. 22 yaşında 76'lık. Bütün kalecilerimiz gidince Cragno'nun yedeği olarak bir tane 72'lik bonservissiz oyuncu buldum. En azından yedek kalecimiz olsun diye. Bir çilek transferi de arkadaşlar. Batshuayi serbestlere düşmüş. Şu anda 77 reytingiyle bizi bir sene, en az 2 sene daha götürür bence. Stoper rotasyonuna Bella Koçap geldi. 75 reytingiyle 10 milyon aldık çünkü sözleşmesi bitiyormuş. Ve son olarak da arkadaşlar 72'lik santrafor yedeğimize pek güvenemedim. O yüzden 75'lik bir oyuncu vardı. 26 yaşında, hiç görmedim de daha önce. Mbala Enzola 75 reytingiyle sözleşmesi bitiyordu. 5-300'e aldık ve takımı bu şekilde bu hale soktuk arkadaşlar. Batshuayi, Caprari ikilimiz güzel olacak. Bence Batshuayi de gol atarsa Caprari zaten gol atıyor. Yunus Akgün 79. Gomis burada biraz düşük kaldı ama potansiyelli bir genç. Büyük ihtimalle de gelişir bu sene. 79'u falan bulur. Orta sahamız iyi gibi. Şu çocuk biraz daha gelişirse güzel olacak. Marlon 79, Merih Demiral 80, Levato da 79. Onda zaten potansiyeli büyük. Yedeklerimiz de bu şekilde. Fazla da oyuncumuz yok. Büyük ihtimalle hepsi girer girer oynar diye düşünüyorum. Şimdi hemen 3. sezonun sonuna geçelim. Bakalım ilk 4'e girip Şampiyonlar Ligi biletini alabilecek miyiz? Şampiyonluk gelir mi? Emin değilim. Bu kadroyla biraz zor gibi ama hiç belli olmaz. Burası Monza. 3. sezon sonuna geçelim. Evet, sezon sonuna geldiğimizde 3. olduğumuzu gördüm. 9 puanla şampiyonluk kaçmış. Normal. Bakalım Coppa İtalya'da var mıydık? Burada yokmuşuz. Nerede elendik? Lecce 1. turda bizi elemiş. Olur, fark etmez. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın, Avrupa Kupası Arsenal'ın, Konferans Ligi de PSV'nin olmuş arkadaşlar. Gol krallıklarına bakalım. Guedes Milan'dan 28 golle gol kralı. Bizden Caprari 17 gol atmış. Asist kralımız Caprari. Çok güzel. 11 asistle. 6 asistle Sensi 10. olmuş arkadaşlar. Gol yemeyen maçlarda da Szczesny ve Cragno 11 gol yemeyen maçta birinciliği paylaşmışlar. Çok güzel. Bakalım takımımız ne durumda? Batshuayi 78 olmuş. Caprari 83 olmuş. Yunus Akgün 82. Gomez 79. Takım güzel ya gayet. Benim hoşuma gitti. Birkaç eklemeyle mesela Batshuayi'nin yerine bir adam almak lazım. Orası kesin. 79'luk Gomez'imiz var. Oraya bir şey alabilirim. Bir sol orta saha, bir santraforla belki bu işi çözebiliriz diye düşünüyorum. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Gidelim bir de istatistiklere bakalım. Caprari 17 gol 11 asist. Enzola 27 maç 15 gol 1 asist. Bu adam Batshuayi ile aynı derecede oynamış hemen hemen. Niye öyle olmuş? Biri 78, biri 76 olmuş da. Allah Allah. Adam Batshuayi'yi kesmiş. Sakatladı falan mı acaba? Bilmiyorum. Pessina 13 gol 4 asist. Yunus Akgün gelişmiş baya. 10 gol 5 asist. Baya bir katkısı var yani. Batshuayi 6 gol 1 asist. Çok kötü. Sensi 4 gol 6 asist. Orta sahadan güzel. Sol orta saha Angel Gomez 23 maça çıkmış. Niye? Bu adamı kim kesti?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ya da acaba iki tane forvet oraya geçti, bu sola mı geçti? Bilemiyorum nasıl oynatmışlar. En değerli oyuncumuza bakalım arkadaşlar. 45 milyon euro ile Pessina en değerli oyuncumuz. Ardından Lovato geliyor stoperimiz. Sensiz de 42 milyon. Şimdi yeni sezona geçeceğiz. Bakalım bütçemiz ne kadar? Gitmek isteyen varsa göndeririz. Yaşlı oyuncumuz var mı bakacağız. Yaşlı varsa onları da yavaş yavaş daha gençlerine doğru yolculuk yapmak gerek. Bakalım sol orta saha ve santrafor alarak takıma ne kadar güç katacağız onu göreceğiz. Geçiyoruz 4. sezona. Evet arkadaşlar, 4. sezonun transferleri de tamam. Bu sefer güzelce takımımızı ağım şahım uğraştım. Güzel bir şekilde soktum. Santraforumuzu sattık. Pirola satıldı Galatasaray'a.
Angel Gomez'i sattık 56 milyona. Maguire'yi sattım, gelişmiyordu. 80'e gelmişti. İtalyan oyuncuyu sattık, yerine bir İtalyan daha aldık. Onu da göreceksiniz. Batshuayi gitti. Emil Smitrov sol kanada geldi arkadaşlar. Sol orta saha diyelim. Sol kanat değil de. 83 reytingi var. Santrafor arkadaşlar Raspadori geldi. 83 reytingiyle. O da İtalyan. Luis Felipe geldi. O da İtalyan. 83 reytingiyle. Marlon ve üzerine 16 milyon verdik. Ve son olarak da orta sahaya da Frattesi geldi. O da 82 overall. Orta sahamızda biraz daha şekle girdi. Şimdi kadromuzu görünce zaten bana hak vereceksiniz. İlk 11'imizde 8 tane İtalyan, 2 tane Türk, bir tane de İngiliz var. Yedeklerimizde de 4 tane İtalyan var arkadaşlar. Raspadori, Caprari, Frattesi, Pessina, Sensi, Lovato, Luis Felipe ve Cragno İtalyan olan oyuncularımız. Aşağıdakileri de tek tek görüyorsunuz. Çok fazla bir değişiklik olmadı burada. Hemen hızlıca 4. sezonun sonuna doğru gideceğiz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapabilecek miyiz? Ya da 3. olup Avrupa'ya düşüp Avrupa Kupası'nda bir şey yapabilecek miyiz? Bu hepsini birazdan göreceğiz. Sezon sonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 4. sezon sonunda şampiyonluğumuz geldi. Inter'in 1 puanın üzerinde 84 puanla şampiyon olduk. 83 gol atıp 41 gol yemişiz. En fazla gol atan biziz ama en az gol yiyen biz değiliz arkadaşlar. Inter 36 tane gol yemiş. En az gol yiyen onlar. Peki Coppa İtalya geldi mi? Oo, Inter'e karşı bunu da almışız. 2 kupa birden geldi. Çok güzel. UEFA Süper Kupası Arsenal'ın olmuş. Barcelona, Olimpik Lyon ve Shakhtar Donetsk gruptan ikinci olarak çıkmışız arkadaşlar. 8 puanla. 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, 2 tane de galibiyetimiz var. Son 16'ya geldiğimizde Malmö gelmiş. Çok güzel bir rakip olmuş aslında. 4-3 onlara geçmişiz. Çeyrek finale geldiğimizde Bayern Münih bizi 5-4 yenmiş toplam skorda. Yarı final Atletico Madrid toplamda 5-0 yenmiş Bayern Münih'i. Real Madrid'de Manchester City yenmiş ve finalde Atletico Madrid Real Madrid'e karşı kupayı almış. Avrupa Kupası'nı Real Betis almış ve Konferans Ligi'nde Sevilla almış arkadaşlar. Hemen gol kralına bakacağız. Juventus'tan Vlahovic 23 golle gol kralı. Bizden Caprari 20 gol atmış ve Raspadori 17 golde kalmış, 6. olmuş. Asist kralımız Caprari 2. 1. Dybala Roma'dan. Gol yenmeyen maçlarda da Inter'den Onana ve bizden Cragno 11 gol yenmeyen maçla ikinci olmuş. Şöyle bir takıma gelelim mi? Raspadori 85, Caprari 86, Frattesi 84, Yunus Akgün 84, Sensi 86, Pessina 86, Emil Smitrov 87 en yüksek reytingli oyuncumuz. Lovato 85, Merih Demiral 84, Luis Felipe 85, Cragno 85 arkadaşlar. İki tane yedek stoperimiz de gelişmiş, sürekli oynamışlar demek ki. Çünkü 3 stoperle oynadığımız için. Enzola 77'ye gelmiş, güzel. Bu OF yedeğimiz bir çocuk vardı. 18 kaç 20 yaşında, 21 yaşına gelmiş. 76. Bu arkadaşlar da fazla oynayamamışlar ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Caprari yine her zamanki gibi birinci, 27 gol 11 asist. Raspadori 22 gol 3 asist. Emil Smitrov 18 gol 5 asist. Yunus Akgün coşmuş, 17 gol 9 asist. Oo, Merih Demiral de 4 tane gol atmış. Bunlar kesin kafa golüdür ha. <laughs> En değerli oyuncumuza bakalım. Emil Smitrov 92 milyonla en yüksek değerli futbolcumuz. Ondan sonra Pessina geliyor. 28 yaşına gelmiş. Sensi de 66 milyon. O da 29 yaşına gelmiş. Şimdi arkadaşlar Seneye sezon başında değil de sezon ortasında, yani Ocak 1'e doğru direkt simüle edeceğim. Gerekli transferleri yapacağım. Ocak 1'de bakalım Şampiyonlar Ligi'nde olacağımız için gruplardan çıkabilecek miyiz? Bence çok güzel bir takım kurduk. Birkaç böyle takviye ile belki seneye Şampiyonlar Ligi'ni alabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden hemen hiç vakit kaybetmeyelim. 5. sezonun Ocak 1'ine gidiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, 5. sezonun Ocak 1'ine geldik. Şu anda ligde 4. durumdayız. 2 puan fark var aramızda liderle. Ya burası bir şekilde kapanır. Bizim için önemli olan burası arkadaşlar. Son 16 güzel. Bak o Galatasaray'da Manchester City ile karşılaşıyor. Kulüp Brugge bize çıkmış arkadaşlar. Çok güzel. Bayern Münih, Paris Saint Germain, Arsenal, Barcelona. Başka ne var? Juventus, Chelsea, Leipzig, Real Madrid, Olympique Lyon, Milan ve Liverpool, Atletico Madrid. Yani 2-3 tane eşleşme bizim çok işimize yarayacak. Monza olarak Olympique Lyon, Borussia Dortmund, PSV'li gruptan birinci çıkmışız. Namağlup çıkmışız. 3 tane galibiyet, 3 tane beraberliğimiz var. Şimdi takıma gelelim. Yeni transferlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Birincisi kalede Donnarumma var. İtalyan kaleci sattık. İtalya'nın en yüksek reytingli kalecisini aldık. O bir. İkincisi Merih Demiral. Hem yaştan dolayı hem reytingden dolayı biraz orada aşağıda kalıyordu. Onu sattık. Zaten ilk başta 100, 119 milyon bütçemiz vardı arkadaşlar. Hepsini biriktirdim. Bastoni'yi aldım. Ayrıyeten Barella'yı aldım. 3 tane ilk 11 transferi yaptık. Bütün paramızı bitirdik. Hatta buradan bir tane daha bizim stoperimiz vardı. Onu da sattım. Burada Bella Koçap tek kaldı. Serbestlerden bir tane ofansif orta saha yedeği aldım. Sol orta saha yedeği aldım serbestlerden tekrar. Bir tane de serbestlerden sağ orta saha yedeği aldım. Diğerleri de burada zaten bizim kendi adamlarımız fazla gelişmiyorlardı. O yüzden ekstradan, ekstra derken paramız olmadığı için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şu anda takımımız bu şekilde. Bayağı bir güzel. Yalnız Caprari şu anda 32 yaşında. 86'ya düştü. 87 idi sezon başında. Hemen vakit kaybetmeyelim. Kulüp Brugge'da ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, ilk maçımıza geldik. Hemen simüle edeceğiz. Bakalım 3-0 mı 4-0 mı derken 3-1. Güzel. Raspadori, Emil Smith-Rowe ve Raspadori atmış gollerimizi. İkinci maça geldik. Hemen buradan da 3 puanımızı alıp yavaş yavaş bir üst tura çıkacağız arkadaşlar. 3-1 de burada aldık. Raspadori, Raspadori, Caprari. Adam 33 yaşına geldi. Hala gol atıyor. Maşallah be. Hemen geçiyoruz çeyrek finale. Evet, çeyrek finalde güzel bir rakip çıktı arkadaşlar. Barcelona. Harry Kane'i almışlar. Değişik değişik adamlar da görüyorum. Silva var. Hangi Silva olduğunu bilmiyorum. O yüzden şöyle hiç vakit kaybetmeyelim. 3 puanımız gelsin. Gel bakalım. 1-0'ımızı aldık. Emil Smith-Rowe golümüzü atmış. Zaten biz daha iyi oynamışız. 5 şuta 4 fırsat. İkinci maça geçelim. İkinci maça geldik arkadaşlar. Bayağı bir yorgunumuz var. Çünkü 2 gün önce maç vardı. Yani 3 gün olsa ne olacak? Bir gün daha adamlar dinlese ne olacak? 1-0'ın üstüne bir de 1-0 burada yensek 2-2 bitti ama kazanmasını bildik. Yarı finale geçiyoruz arkadaşlar. Gollerimizi Emil Smith-Rowe ve Raspadori atmış. Haydi bakalım. Evet, yarı final rakibimiz Bayern Münih. Yine bizde biraz yorgunluk var. Çünkü gene 2 gün önce maç vardı. Çok saçma sapan bu dizilişler. Yani otomatik olarak bunu ayarlayamıyor mu oyun? Garip garip şeyler ya. 3 gün olsa, yani 3 günde bir olsa gene yeter.
Ağlama lan.
Pazartesi lig maçı var. Çarşamba Şampiyonlar Ligi. Çok garibime gitti. Neden acaba?
1-1 bitti. Emil Smith-Rowe golümüzü atmış. Almanya'ya gidip orada öcümüzü almamız lazım arkadaşlar. İkinci maça geçelim. Haydi bakalım. Yine yorgunluktan ölüyoruz. Sanki gelirken maça gelirken yayan geldik arkadaşlar. Şuradan bir 3 puan çıkarsa finaldeyiz. Yoksa artık bilmiyorum, bir sene daha. Hadi bakalım. 3 puan gelsin. 1-0. 4-3 penaltılarda aldık. Harikasın be. Onlardan Julian Brandt kaçırmış penaltıyı. O yüzden biz almışız. Sensi atmış, Yunus atmış, Barella atmış, Raspadori atmış. Harikasınız be. Penaltılarla finaldeyiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Finalde kim çıkacak karşımıza? Evet, sezon sonuna geldiğimizde 1 puan farkla şampiyon olduğumuzu gördük arkadaşlar. 78 gol atmışız. En fazla gol atan biziz. 36 gol yiyerek en az gol yiyen takım da biziz. Çok güzel. Copa İtalya, pardon Süper Kupa. Bu ne Süper Kupası? Aa, geçen sene biz şampiyon olmuştuk. Oo, anladım. Süper Kupayı almışız. İkinci kupamız geldi. Copa İtalya'da var mıydık? Copa İtalya'da finalde kaybetmişiz Bologna'ya 4-1. Oo, ilginç. Şimdi önce rakibimize bakalım, şampiyonluğundaki kim gelmiş? Finalde Atletico Madrid gelmiş. Güzel, severiz. Avrupa Ligi'ni kim almış? Real Sociedad almış ve Konferans Ligi de Valencia'ya gitmiş. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Raspadori 11 golle şu anda birinci. Atletico Madrid'den Isak 10 golle ikinci. Julian Brandt 5 asistle asist kralı. Bizden Barella 4 asistle ve Sensi 4 asistle ikinci. Gol yemeyen maçlarda şansımız yok. Serie A'ya geldiğimizde gol kralı Lazio'dan Zaccagni. Bizden kim var? Smitrov ile Raspadori 17'şer gol atmışlar. Asist kralı Roma'dan Dybala ve bizden 9 asistle ikinci olan Yunus Akgün var arkadaşlar. Gol yemeyen maçlarda Donnarumma 7 gol yemeyen maçla 5. sırada arkadaşlar. Çok garip. 93'lük kaleci aldık. <laughs> Gol yemiş. Neyse, önemli değil. Takıma şöyle bir göz atalım mı son kez? Güzel ya. Yani böyle bütün herkes 90 değil ama 90 üzeri bir kişi var zaten. 90'lık Bastoni'miz var. 87'lik oyuncumuz var. Kadro merkezine bir gelelim. Raspadori 31 gol 8 asistle birinci. Emil Smith-Rowe 23 gol 12 asist. Harika. Caprari 15 gol 10 asist. Barella 12 gol 5 asist. Yunus Akgün 11 gol 10 asist. Çok güzel oğlum. Harikasın. Sensi 6 gol 6 asist ve aşağı doğru bu şekilde gidiyor. Pessina'nın da 4 gol ve 9 asisti var. Finansal olarak en değerli futbolcumuz 128 milyon euro ile Donnarumma, ardından Emil Smith-Rowe ve Bastoni geliyor. Yunus Akgün 5. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Maçımıza gidelim. Karşı takımda kim var? Isak, Felix, Shaparenko, Gravenberch, Guimarães, Gabriel, Kimpembe, Van Dijk. Van Dijk almışlar, harika be. Hakimi sağ bekte, Spinazzola da sol bekte, Oblak da kalelerinde. Çok zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Maçımıza geçmeden önce de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Videomuz şöyle bir fazla fazla izlensin. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Stat da güzelmiş ha. Atletico Madrid AC Monza karşılaşması. Benfica'nın stadyummuş arkadaşlar. Güzel. Buraya kadar aldık getirdik. 110 yıllık tarihlerinde ilk defa Serie A'ya çıktılar. Ve biz onları aldık 5 sene sonunda Şampiyonlar Ligi finaline getirdik arkadaşlar. Burada da bizim payımız biraz büyük tabii ki. Genelde hep o İtalyanları tercih ettim transferlerde. Şu anda büyük ihtimalle de 10 tane oyuncumuz İtalyan. 10 değil pardon, 9 tane oyuncumuz İtalyan ilk 11'de. 3-4 tane de yedeklerimizde var. Formalarımız tabii büyük takımlar gibi değil ama neyse, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, maçımız başladı.
Çok güzel. Yunus. Yunus vurdu. Uuu. Yunus gol atıyordu vallahi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hop sağ. Uuu. Vallahi gidiyordu. Kim bu? Şaparenko. Barella. Kimi kaçıracaksın? Şu adama pas ver. Hop. Ay! Çok güzel düşünmüştüm ama ya. Oblak hayvan gibi orada gövde gösterisi yapıyor bize. Ya <laughs> hayır. <laughs> Vallahi gol yedik dedim ha. Şu çocuk kaçar mı? Hocam faul yok mu ya? Düştüm ben. Niye düştüm acaba?
Ne bileyim abi.
Ya ne yapıyorsun ya Felix? Yardırdın oğlum ya. Hocam. Hocam oradaki faulümü yediniz ya. Ya vallahi beleşten gol attın şerefsizin çocuğu. Abi faulü vermedin bana.
Vallahi beleşten gol attınız ha.
Geç şunu geç. Sarı kart yedi de. Sarı kart da ben ne yapayım ya? Ben gol yemişim arkadaşım. Devam et, devam et. Koştur şu adamı. Şu adam koşar mı? Oo, top bizde. Top bizde. Vur lan. Vur oğlum. Lan. Uf be. Offside değildir inşallah. 1-1 çok güzel. İşte bu da bizim balımız olsun. Ama çok güzel takip ettik. Yunus harikasın oğlum. Çocuk çok güzel vurdu. Kim vurduysa artık. Güzel güzel. Devam. Hiç böyle sevmeye falan gerek yok. Buradan şut çekeceğim lan. Çok gaza geldim. Oo. Bu golü hak ettim ben. Bu golü hak ettim. Geç baba geç. Hocam bir sarı kart mı? Bir şeyler ver artık. Kırmızı mı veriyorsun? Çok güzel. Harikasın. Şaparenko defol git. Bye bye. Aa, çok kötü vurdun. Çok kötü vurdun. Çok kötü. Harikasın oğlum. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. 10 numara. Kim o? Caprari. Emektar oyuncumuz. En baştan beri bizimle. Harikasın. Demin ki golü de mi o atmıştı? Ha, pesini atmış demin. Hadi bakalım 2-2. Ama 10 kişiler.
Ay! Geçmedi Oblak. Oblak akıllı adamsın. Vay be. Aşırtma yaptım olmadı ya hocam. Kapatsana! Allah'ım yarabbim önünü kapatmadı ya. Hadi son dakika gollemeyelim hadi. Uzatmaya gitti ya. 10 kişilik adamlar nasıl basıyorlar bize ya. Hadi hadi devam. Sen de şunu al. Şöyle bir şut çeksek. Aa! Gol dedim ben ya. Haydi bakalım. Son 15 dakika arkadaşlar. Devam. Oğlum bitirme. Hocam bitirme. Hocam bitirme be. Ya arkadaşlar böyle olmaz ya. Vallahi bak ya. Şu 10 kişilik adama kimsiniz kim değilsiniz. Hadi ilerle diyelim. Hadi bakalım. Hakimi atıyor musun? At. Kaleci. Şuraya. Atamadı. Vallahi girdi sandım ha. Abicim şu üst tarafa bence atarsın sen. Hem de şu köşeye doğru. Ya ooo. Sola atacak gibi. Dümdüz attı şerefsiz. Şuraya atsak. Ama bu tarafa çevirsek. Abi döndürdüm ya. Bravo be. Bravo kaleci. Kim geliyor? Sensi. Abi şuraya atar mısınız lütfen bir zahmet? Çok güzel. Hayvan gibi vurduk. Şimdi bunu kurtarmak lazım. Guimareş. Sağa doğru. Çok güzel. Şimdi Yunus geliyor. Yunus sen bilirsin oğlum şimdi. Çok güzel. Yeşil tutturduk vallahi o yüzden ha. Kaleci Donnarumma'cığım. Yeme bunu. Yeme bunu. Bak sonradan açıldık. Donnarumma nereye bakıyor? Sola bakıyor. İşte bu be. İşte bu be. Penaltılara kadar kaldık ama aldık, almasını bildik yani be. Harikasınız be. Ve kaptanımız geldi arkadaşlar. 5 sezon sonunda kupamızı, Şampiyonlar Ligi kupamızı alıyoruz. Haydi bakalım. Video da burada sona eriyor arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen video fikirleriniz de varsa alta yazmayı unutmayın. Bay bay.